Hava atışı başladı. Brackins daha sert bir şekilde çeldi o topu ve ilk hücum Eskişehir Basket'in olacak. Matt Walsh, onun atışı da isabetli oldu. Karşılık geliyor hemen Matt Walsh'tan. İyi bir dış atıcı. Semih Erden perdeye çıktı şimdi. Gadulak, Jan Vesely de dışarıda. Andrew Gadulak tepeden 3 sayılık atışı başarılı. Semih yine devrildi. Bogdanovic'in atışı isabetli oldu. Nemanja Bjelica topu getirdi. Bogdanovic, Gadulak. Savunmasında Kartal Özmızrak. Gadulak içeriye girdi. Köşede Nemanja Bjelica. Basket geliyor Nemanja Bjelica'dan. 2 saat arasında 20 saniyelik bir fark var. Brackins kullandı. Uzak mesafeli atışı isabetli. 3 sayılık basket. Brackins.
Fenerbahçe Ülker skor üretemedi. Birazcık düzen dışına çıktılar. Bu herhalde ilk skor.
Emir iyi kurtardı kendisini savunmadan ve basketi yaptı. Matt Walsh, Nemanja Bjelica onu savunuyor. Matt Walsh kurtardı savunmadan kendisini. Berk Uğurlu rebound aldı. Emir de diğer taraftan koşuyor ama Berk çok hızlı geldi boyalı alana. Matt Walsh tehdidi. Onu geri çıkartıyor. Bjelica'nın atışı isabetli. 3 sayılık basket. Nemanja Bjelica. Berk'e vermedi topu. Brackins, Gadulak geliyor. Köşede Berk dışarıya çıkardı. Bogdanovic'i buldular. Atışı isabetli. Berk Uğurlu. Matt Walsh elinden kaçırıyor. Bir top kaybı daha Eskişehir Basket'te. Brackins faul yapamadı. Gadulak bir turnike baskette ondan mı olmadı Semih Erden. Hücum reboundunu alıyor. Tamamlayan Semih Erden oluyor. Köşede Matt Walsh çizgi tarafını kullandı. Oğuz Savaş açıyı kapatıyor. Brackins, Jerome Randle, o da Jan Vesely'den kendisini kurtardı ve son saniye basketi Jerome Randle'dan. Bogdanovic, Matt Walsh şut şansı vermedi ilk anda. Boyalı alanda Oğuz Savaş var. Gadulak, düzeltiyorum, Bogdanovic bu kez de o bitiriyor. Jared Homan devrildi içeri. Metecan Birsen 3 sayılık atışı. Başarılı Metecan. Nemanja Bjelica çembere gitti. Melih Mahmutoğlu Kartal'dan kurtardı kendisini. 2 sayılık atışı Melih Mahmutoğlu. Semih'in perdesi var. Serhat Çetin. Serhat uzandı ve basketi yaptı. Serhat'ın da bu arada Matt Walsh hızlı hücum.
Çok ustaca kullandı bitirişte.
Serhat topu getiriyor. Matt Walsh onun karşısındaydı. Ömer'e güzel bir asist Serhat'tan. Ömer de smaçla tamamladı.
Berk hakikaten her maç üstüne koyarak gidiyor. Her maç daha iyi performans gösteriyor. Belki de kendi içinden buluyor gelecekteki bir numarasını Fenerbahçe Ülker.
Evet, evet. Semih Erden maçtaki son baskete imza atıyor değerli izleyiciler ve karşılaşmayı Fenerbahçe Ülker 89-69 kazanıyor.